Biz seninle şöyle güzel bir oyun oynayalım mı?
Tamam.
Ne oynamak istersin?
Evcilik.
Hadi bakalım. Hazırım.
Kapıyı çal.
Çalıyorum. Zırrrr, zırrrr. Komşu.
Şıkırt. Aa, sen mi geldin?
Ben geldim. Misafir kabul ediyor musunuz acaba?
Hı hı. Ben de çok güzel kurabiyeler yapmıştım.
Hı hı. Ne? Ay dur bakayım. Kim bu ya? Bekle Aysun.
Hadi girin başlayın.
Dursun abi ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Neye başlıyorsunuz ya?
Evi boşaltıyoruz kızım. Bizim hanım kırk kere söyledi size ama dinlemediniz. İş başa düştü. Bundan sonra sizinle ben ilgileneceğim. Hadi ne kadar eşya varsa çıkarın kapıya.
Du- Du- Dursun abi ne olursunuz yapmayın. Annem işe başladı benim. Gerçekten bugün kirayı ödeyecek. Ben de çalışıyorum. Söz ödeyeceğiz. Yemin ederim toplamayın bir şey yapmayın.
Kira mira yok artık kızım, tamam bitti. Bu ev yıkılacak, yenisini yaptıracağım.
Bir dakika abi öyle ayaklarınızla içeri girmeyin. Onları toplamayın ya. Dursun abi ne olursun bir şey yap böyle olmaz.
Beni ilgilendirmez kızım.
Aysun yanıma gel. Korkma tamam mı? Dursun abi biz ne yaparız? Nereye gideriz? Ne olur?
Beni ilgilendirmez. Nereye giderseniz gidin.
Karne karne değil, loto kuponu mübarek.
Bana hayat güzel. Evde sorun eden yok.
Ben nasıl göstereceğim bu karneyi anneme oğlum? Zaten kaza olayını yeni atlattık. Bir de üzerine bu karne. Üniversite diye hayal kuruyor kadın.
Yok kankacığım ya. Okul bize iyi gelmiyor. Üniversite falan hayal yani. Ama ben yaptım planımı. Gideceğiz oğlum buralardan.
Hmm, nereye?
Fransa.
Ya oğlum ne Fransızı ya.
Anlatacağım var ya, aklın şaşacak.
Üf, yine senin bu motor meselesine dönecekse kardeşim ben almayayım sağ ol.
Yok be oğlum. Ayarlayacağım ben her şeyi. Rahat olsan sıkıntı yok yani. Rahat ol. Ama şimdi annem çağırıyor. Ben bir gideyim bakayım ne diyorlar. Bunlar zaten var ya, iş git demesen çağırmazlar beni. Hadi görüşürüz. Yırtacağız oğlum, yırtacağız. Şişt, ne haber lan?
Emre abi hayırdır ya, taşınıyor musunuz mahalleden?
Yo ne taşınması?
Ne bileyim ben, sizin eşyaları dışarı taşıyorlardı. Eğer yardım lazımsa babamın nakliyat kamyonetiyle taşıyalım diyecektim.
Kesin ev sahibinin işi bu var ya, adamı katil edecekler, katil.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Nefise Hanım.
Kuaför ekibi geldi mi?
Ee, geldiler efendim. Nefise Hanım'ı bekliyorlar.
Lütfü. Nefise Hanım biraz dinlensin, sonra hazırlamaya başlasınlar.
Tabii ki efendim. Buyurun.
Ya sen ne kadar vicdansız bir insanmışsın ya.
Ya ev benim değil mi kardeşim? Eşyalarınız zarar görmesin diye çıkartıyorum dışarı. Neresi suç?
Ne oluyor burada? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz ya?
Eşyaları boşaltıyoruz, görmüyor musun?
Bırakın hepsini, bırakın. Geri götürün hepsini. Bunlar bizim eşyalarımız.
Ee, tren kaçtı artık. Hadi çabuk olun biraz arkadaş, işimiz var.
Yapmayın ya, yapmayın.
Kız Nefise, heyecanlı mısın kız?
Ay ne heyecanı abla ya. Bu yalan yüzünden çocuk kayboluyordu yani.
Kız, ne oldu gene?
Ne olsun, benim arkamdan dışarıya çıkmış. Ay Zeynep olmasa düşünemiyorum bile yani, Allah korudu.
O da niye çıkıyor dışarı?
Azime abla o çocuk daha çocuk.
Tamam be, kızma. Neyse bulunmuş ya, artık bundan sonra daha dikkatli oluruz.
Yok ben bu işi böyle sürdüremem. Yani ya gidip konuşalım ya da ben böyle devam edemem yani.
Kız saçmalama, Allah Allah. Adamla sözleşme imzaladın. Başına dert mi alacaksın? Yüzlük yüzlük kuyruğuna getirdik. Zaten tanıtımdan sonra daha çok rahatlayacağız. Sen keyfin için mi katlanıyorsun bunlara be? Çocuklarının geleceği için katlanıyorsun. Dur bakalım, yarın ola hayrola.
İyi tamam.
Ya bırak televizyonumu.
Tamam Aysun, Aysun tamam, Aysun tamam bir tane.
Ya bırak televizyonumu. Ya çizgi filmlerim var benim.
Ya bırak, nereye götürüyorsun? Bırak, bırak.
Ne yapıyorsun ya?
Sanki televizyon izleyecek bir haliniz var da o lüksünüz de eksik kalsın, eksik.
Polise vereceğim sizi. Polise vereceğim. Özellikle seni vereceğim Dursun amca.
Bize hiç zaman tanımadınız. Bunu yapmaya hakkınız yok sizin.
Tanımadın mı? Yuh derler adama be. Aylardır bedavadan fareler gibi beleş beleş oturuyorsunuz evimde. Hala daha zaman diyorsun. Ne zamanı be? Ne zamanı?
Sanki çok keyif alıyoruz bu harabe evinde kalmaya senin.
Ee hadi be. Çabuk olun, işimiz gücümüz var.
Ya dokunma, bırak abi, bırak.
Benim Zeynep'i aramam lazım. Açamadım telefonunu.
Lafım senin Zeynep'ine. Şurada sessizce konuş tamam mı? Hadi ben bakıyorum buraya.
Anne. Ne yaptın? Daha uzayacak mı bu iş ya?
Ne oldu kızım, sen niye soruyorsun şimdi?
Ee, bir şey yok. Yani yok bir şey.
Zeynep, kızım ne oldu? Bir şey mi oldu? Söylesene, Aysun'a mı bir şey oldu?
Yok anne. Aysun iyi, merak etme de. Ya ev sahibi dayandı kapıya.
Of yine mi ya? Kızım bak Zeynep, git bak konuş tamam mı? Annem çalışıyor diye parasını getireceğim ben onu. Ödeyeceğim tamam mı? Fazla fazla vereceğim hatta yani. Bir son bir kez daha idare etsin artık. Ay siz de böyle bir başınıza.
Yok anne, bu sefer öyle bir şey değil ya. Yanında adamlar falan getirmiş. Bütün eşyalarımızı dışarı çıkartıyorlar. Engel olmaya çalıştık. Hiçbir şey yapamadık. Yapamıyoruz yani. Alo. Anne. Ay.
Azime, ne yapıyorsunuz hala burada? Neden hazırlığa başlanmadı?
Ne yapalım? Ee, ben Nefise Hanım'a e, evi falan gezdiriyordum.
Ben sonra gezdiririm onu. Nefise iki saat içinde hazır olmalı, değil mi?
Hı hı.
Hı. Azime, hazırlığın başında dur. Gözünü üzerlerinden ayırmayacaksın. İşi savsaklamalarına izin vermeyeceksin.
Tabii efendim, hiç merak etmeyin. Ben başlarında duracağım. Her şey kontrolümün altında.
Güzel. Nefise, Azime sana yardımcı olacak. Ne lazımsa ona söyleyeceksin, ilgilenecek. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tabii tabii anlaştık. Hiç merak etmeyin. Ben buradayım. Hiçbir yere ayrılmam.
İyi. Hadi oyalanmayın artık.
Bana bak. Bir daha telefon telefon yok, tamam mı? Vallahi yüreğime iniyordu. Ya abla. Bak bu telefon bundan sonra bende duracak, tamam mı? Sen işin ciddiyetinin farkında değilsin herhalde. Vallahi sende kalırsa her şey açığa çıkar. Ben çocuklarını ararım, merak etme.
Abla olur mu ama?
Kız aması maması yok vallahi. Tepeme attırma benim ya. Ben arayacağım işte, merak etme. Aa pardon. Nefise Hanım, e, acaba hazırlıklar esnasında ne alırdınız?
Ay Azime abla aşk olsun ya.
Ne aşk olsun be, ben mi yapıp getireceğim? Birine yaptıracağım, göndereceğim işte.
Ne bileyim ben bir şey istemiyorum ki. Ba- bana bir su olsun yeter.
İyi tamam, su getiririm sana hadi. Su, su istiyormuş ezik. Allah bu ne yaşadığının farkında değil be. Aa, alacağın suyu bunun tepesinden aşağı dökeceksin, kendine gelecek. Hı. Bir rahat durmadınız be.
Allah'ım çıldıracağım.
Ne oldu abla? Konuşabildin mi annemle? Geliyor muymuş?
Konuştum, telefon kesildi ama.
Nasıl kesildi? Ver bakayım bir de ben konuşayım.
Tamam, şarjı yok herhalde kadının.
Bu ne ya? Abla başlayacağım ama artık işine ha.
Prenses bebeğim. Ağlama bebeğim. Ben varken sana hiç kimseler bir şey yapamaz. Merak etme.
Başlayacağım yapacağınız işe ha! Ne istiyorsunuz lan küçücük çocuktan? Önce televizyon sonra oyuncak.
Ee, bırak beni.
Ben yapma ya! Tamam saçmalama. Kendin söylüyorsun, küçük çocuk o da. Aysun. Sen üzülme, yenisini biz bunun alırız yenisini, tamam mı?
Ben yenisini istemiyorum. Bana bir şey olsa sen yeni kardeş ister miydin?
Asla. Asla istemem tabii ki de. Hem ben senin gibi bir kardeşi nasıl bulurum bir daha? Ha?
E hadi be çabuk olun biraz.
Yavaş be yavaş, babanın malı mı o?
Siz dua edin. Bunlara kiraların karşılığına haciz getirmedim.
Öldürürüm bak.
Emre saçmalama, ne olursun sakin ol sen.
Hadi bir an önce bitirin bu işleri. Allah Allah, tövbe tövbe.
Bu da çok güzel ya. Ay Nefise, çok güzel olacaksın. Muzaffer Bey'in gözleri vallahi bayram edecek.
Ay abla deme öyle şeyler.
Aa, niye demeyeyim be? Şöyle acaba, böyle taşlı maşlı, tüllü müllü önünde görünür hem.
Ay abla başlama lütfen ama ya.
Aa, niye başlamayayım be? Şunların güzelliğine bak. İnsan hangisini seçeceğini şaşırıyor. Bak Nefise, bana kızıyorsun ama kız bu Muzaffer Bey sana baya baya abayı yaktı ha. Baksana seni alışverişe falan götürdü adam. Bana bak, çok büyük balık yakaladın. Sakın kaçırma.
Abla sen neler diyorsun ya? Ben buraya çalışmaya geldim, çalışmaya.
Kız adam diyorum, sana diyorum. Abayı yaktı diyorum. Aşık, aşık, aşık. Sen hala anlamadın mı be? Allah sana akıl fikir versin ha.
Sen nereden çıkartıyorsun bunları?
Aa, nereden çıkartacağım be? Ben kaç yıllık çalışanıyım adamın. Ben anlamayacağım da karşı villanın bahçıvanı mı anlayacak?
Of Allah'ım of.
Abla ne oluyor? Eşyalar niye dışarıda? Ya konuşsanıza ne oluyor diyorum.
Evden atılıyoruz gördüğün gibi.
Kıyafetlerim. Bırak dokunma. Bırak onu. bırak.
Al Al ya.
Annemi aradınız mı abla?
Ulaşamıyoruz ki.
Annem çalışıyor bilmiyor musunuz?
He, çalışıyor. Zengin adamlarla lüks arabalarda gezerken çok güzel çalışıyor maşallah.
Sen ne biçim konuşuyorsun be kadın? Doğru konuş.
Sana yalan borcum mu var? Yakışıklı bir adam geldi. Koşarak geldi. Pindi arabaya beraber gittiler.
Bizim annemiz öyle bir şey yapmaz. Hadi yürüyün gidin buradan çabuk.
Ya maymun mu oynuyor burada? Ne dikilip seyrediyorsunuz? Gitsenize.
Ben de gördüm ben de. Adam önce geldi kapının önünde durdu. Ananız üst baş o biçim çıkınca koşarak gitti kapıyı kendi açtı. Oh maşallah ön koltuğa bir oturdu sanki Kösem Sultan.
Sen ne biçim konuşuyorsun be adam? Ha? Var ya ağzını topla yoksa çok pis döverim seni ha.
Bana palazlansana git annene sinirlen.
Doğru mu bu abla? Ya küçücük çocuk buradayken nereye gider bu kadın?
Zengin adamı bulmuş da onun gözü çocuk mu görür sanki?
Yok yere kadının günahını almayın, ayıptır.
Ee, babası hırsız, anası ne olduğu belli değil. Tövbe tövbe burası namuslu mahalle yeğen.
Lan seni öldürürüm lan!
Emre! Emre! Aysun buradayken yapma! Emre tamam, korkma Aysun, korkma.
Hadi.
Emre ne yapıyorsun?
Defolun lan! Defolun gidin! Bir de annemle ilgili konuşursunuz var ya, yakarım lan hepinize!
Tamam bırak, boş ver. Hepsi kokuşmuş bunların.
Ne halleri varsa görsünler. Annem nerede abla?
Abla.
Abla annem nerede? Konuşsana.
İşte ya. Nerede olacak başka? Geçmişler karşımıza dikilip saçmalıyorlar, boş boş konuşuyorlar, siz de dinliyorsunuz.
Ya sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? Ha? Tanımadığımız bir adam evimizin önünden annemi gelmiş almış gitmiş diyorlar. Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun?
Müdürüdür belki, şefidir, çalışan bir arkadaşıdır, neyi zorluyorsun?
Ya koskoca şirkette kim bir işçiyi evinden arabayla alır? Savunma bana annemi.
Anneme iftira attırmam.
Öyle mi? O zaman şimdi öğreniriz işin aslını.
Nereye gidiyorsun Emre? Dur, nereye gidiyorsun ya?
Şirkete, annemin çalıştığını bildiğimiz şirkete.
Emre! Emre! Allah'ım ya Rabbim. Aysun dur burada. Cemre, ben Emre'nin peşinden gidiyorum. Aysun'a göz kulak ol. Sakın bir saniye bile ayırma gözünden. Emre yavaş! Ya! Emre dur! Ya beni bekler misin Emre? Emre! Emre ya! Ah Emre ya.
Ne var be? Ne var? Niye arıyorsunuz?
Ya çok kötü şeyler oldu. Anneme ulaşamıyorum ben.
Ay vallahi içime fenalık geldi. Ya ben anlatmaktan yoruldum. Siz duymaktan yorulmadınız. Kızım annen çalışıyor.
Anladım hala anladım da bu sefer durum biraz ciddi. Ev sahibi bizi dışarı attı.
Ne? Dışarı mı attı? Bir bu eksikti. E sonra?
Emre de sinirlenip çıktı işte. Annemi bulmaya gidiyor şirkete şimdi.
Ne?
Mahalledekiler de açtı ağzını yumdu gözünü. Adamın biri gelip annemi evinden almış, kapısını açmış falan filan. E, Emre de sinirlendi tabii. Kim bir işçisini de evinden alır dedi. Fırladı gitti ya çıldırmış gibi.
Allah sizin müstahakınızı versin. Ne diyeyim? Tutamadın mı kardeşini?
Peşinden koştum valla ama yetişemedim, ne yapayım. Bindi minibüse gitti. Bizim bir şey yapmamız lazım. Korkuyorum yine şimdi bu çocuk başına iş alacak.
İyi tamam tamam ararım ben, kapat.
Abla, Prenses çok pislenmiş. Yıkanması lazım.
Dur canım. Ablamla Emre gelsin bakacağız, tamam?
Biz artık sokakta mı yaşayacağız?
Yok artık. Ya annem bulacaktır bir çaresini.
Neden kimse bizi sevmiyor? Biz ne yaptık ki onlara?
Biz onlara hiçbir şey yapmadık. Onların kalpleri taştan. Kötü insanlar onlar. Sadece bizi değil hiç kimseyi sevmiyorlar.
Taştan kalp nasıl olur abla?
Boş ver sen bilme bunları. Hem biz birbirimizi çok seviyoruz. Onlar bizi sevmese de olur değil mi?
Hı? Ben seni çok seviyorum. Zeynep ablamı da, Emre abimi de. Ama en çok annemi seviyorum.
<laughs> Bıcırık, biz de seni seviyoruz.
Hop hop delikanlı. Nereye?
Annem burada çalışıyor, onu görmem lazım.
Giremezsin, hadi bakalım çık dışarı.
Ne demek giremezsin ya? Patronun kim senin? Onunla görüşeceğim, söyle.
Patron matron yok, yürü.
Ne demek ya? Bırakın beni. Bırakın dedim ya. Yemedik şirketinizi, bırakın. Ya bıraksanıza. Ya bırakın dedim, bırakın annem. Ya yemedik şirketinizi be. Bırakın diyorum ya, bırak. Bırak.
Ne oluyor ya? Niye yaka paça atıyorsunuz çocuğu? Varsa bir sorunu çözelim.
Madde bağımlısı herhalde efendim, para istiyor.
Tamam o zaman hastaneye yollayıp tedavi ettirelim.
Tamam Muzaffer Bey, ben ilgileneceğim. Tamam.
İlgilen ama bak.
Tamam tamam merak etmeyin Muzaffer Bey, ben ilgileneceğim.
Bu değil yani, böyle olmaz. Dur be, çantamı alacağım.
Emre ne oldu sana? Ne oldu sana? Kalk, iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu? Kalk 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 kalk, ne oldu?
Tamam iyiyim, bir şeyim yok benim. İyiyim. Almadılar içeri ya, adam yerine koymadılar resmen.
Kabahat sende. Sen ne diye buraya kadar gelip olay çıkartıyorsun ki? Annemi arayıp öğrenecektik zaten.
Ya abla annemi savunma bana ya. Ulaşabiliyor muyuz da sanki?
Şu halinize bakın. Bu ne rezillik ha? Şirkete gelip olay çıkarmaya nasıl cüret edersin sen?
Olay falan çıkmayacaktı bu zorbalar beni içeri alsaydı.
Bana bakın, burası sizin annenizin çalıştığı o basit yerlere benzemez. Öyle elinizi kolunuzu sallaya sallaya giremezsiniz içeri. Polise haber vereceklerdi ben mani olmasam.
Delilik yaptı işte. Üstüne gitme çocuğun, hadi Emre.
O zaman sen de kardeşine sahip çık Zeynep. Bak burada ben de çalışıyorum. Beni nasıl bir duruma soktuğunuzun farkında mısınız siz?
Kusura bakma dedim. Annesini merak etti çocuk, olamaz mı?
Anneniz burada değil.
Nerede peki? Olan burada çalışıyor demiş.
Ne bileyim ben nerede? İşim gücüm var benim, uğraşamam sizinle.
Bana bak kızım. Ne işler çeviriyorsunuz siz? Annem nereye gitti söyle.
Eh, yetti be. Annenizin bekçisi miyim ben? Git hesabını annene sor. Daha fazla rezil etmeyin beni burada. Üstünüz başınız dökülüyor zaten. Hadi kaybolun. Durmayın burada.
Emre laf verme şu kızın ağzına ya.
Yemedik şirketinizi be. Para versen durmam zaten ben.